bin beş yüz on iki Teknogirişim Sermaye Destek Programı ile girişimcilerin teknoloji ve yenilik odaklı iş fikirlerini, katma değer ve nitelikli istihdam yaratma potansiyeli yüksek teşebbüslere dönüştürülebilmeleri için iki bin on beş yılı çağrısı ikinci aşama başvuru sonucunda uygun bulunan iş fikirleri açıklandı. Fikir aşamasından pazara kadar olan faaliyetlerin desteklenmesi, böylece nitelikli girişimciliğin özendirilmesi ve uluslararası rekabet gücü olan, yenilikçi, teknoloji düzeyi yüksek ürün ve hizmetleri geliştirebilen başlangıç firmalarının oluşturulması amacıyla ikinci aşamaya kabul edilen girişimci adayları yüz elli bin T L geri ödemesiz sermaye desteği almaya hak kazandı. B İ K projesi kapsamında ulusal çapta beş yüz kırk beş iş planından iki yüz yirmi iş planı değerlendirme sonucu desteklendi. Uygulayıcı kuruluşlardan biri olan Fırat Teknokent T G B A Ş panellere gönderilen yirmi dört girişimci adayından dokuz girişimci TÜBİTAK tarafından onaylanarak destek almaya başladı. Fırat Üniversitesi'nden ikinci aşamaya kabul edilen girişimci adayları Dursun Çimen, Emrah Çiftçi, Mustafa Çağrı Fanusçu, Nehir Mutlu, Okan Yavuz, Sinem Güven Santur, Ümit Budak, Veysel Gündüzalp ve Yusuf Er. Kurulacak sermaye şirketlerinin bir Temmuz iki bin on altı tarihinde iş planı faaliyetlerine başlaması ve en fazla on sekiz ay sürecek iş planı çerçevesinde kavramsal tasarım, teknik ve ekonomik fizibilite, teknolojik geliştirme faaliyetleri ve bu faaliyetler sonucu elde edilen çıktıların ticari değere dönüştürülmesi çalışmalarını gerçekleştirmesi beklenmekte.